Anneannemin evine girmiş bulunmaktayız şu anda.
Şey görmüş olabilir.
Bu arada size bir şey soracağım. Ee, daha önce siz böyle hiç değişik bir kuş türü ya da hayvan türüne rastladınız mı? Rastladıysanız yorumlara ne olduğunu yazın mutlaka, çok merak ediyorum. Ve sonunda şu anda artık şükürler olsun ki kuaför işimiz bitti ve yemek yemeye geldik. Bekliyoruz hala daha. Yani birazcık sürecek sanırım annemin işi. Size sonucu da göstereceğim.
A few moments later.
Herkese günaydın arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün size bir karma bir vlog başlatıyorum. Bugün annemi, annemle kuaföre gideceğiz. Annem saçlarını boyatacak. Daha sonra da gratis'e gideceğiz. Biliyorsunuz ki gratis benim ilgi alanım. Şimdi hazırlanmadan önce başlattım videoyu. Biliyorsunuz ki şu anda biz yazlık evde kalıyoruz. Size de en yakın zamanda buradan detaylı ve ayrıntılı videolar gelecek. Şimdi anneannemlere yani kaldığımız apartmana ve kışın yerleşti, yerleştiğimiz yani yaşadığımız yere gideceğiz. Anneanneme kahvaltıya gideceğiz. Benim için pişi yapıyor. Leviş bana seslendi arkadaşlar. Dediğim gibi o şekilde size gösteririm biraz da hatta. Şimdi gidiyoruz, hadi ilk önce hazırlanalım. Ben hazırlandım arkadaşlar. Şimdi size birazdan kombinimi de göstereceğim. Ama böyle e, saçlarımı falan ördüm. Şunda emin değilim. Belki çıkartabilirim. Emin değilim yani. Ama e, şimdi kombinim bu şekilde oldu. Yani bence güzel oldu. Çünkü daha ne yapabilirim ki? Yazın yaz günü kombin değil mi? Şimdi size kombinimi göstereyim. Evet arkadaşlar, musluğa telefonumu sabitleyerek kombinimi göstermeyi başaran ilk insandım. Ki az kalsın düşürdüğümü kurtardım. Şunda emin değilim. Bunu sanırım çıkartacağım. Ama onun dışında bence güzel oldu. Sizce? Şimdi Converse'lerimi de giydim arkadaşlar. Ee, bugün kombinimin üzerine lila Converse giymek istedim. Umarım uymuştur. Ee, burada da bir kaçak var. Kaçmaya çalışan bir böcek. Anneannemi özledin herhalde. Ne dersin Laviş? Oh mavişim benim. Tıraş oldu biliyorsunuz ki. Bu arada tıraş edilme videosunu izlemeyenler de mutlaka izlesinler. Duygusal bir videoydu. Oh, şimdi bamya oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Minik bamyam benim. Minik bamyam. Oh. Arkadaşlar şimdi ben arabaya bindim. Yani arabaya bindik. Ee, ve çok güzel bir e, kapı storiesi çekildim. Yani Instagram'ım tuana zeybek nokta alt dire. Mutlaka takip etmeyi unutmayın. Yani bence çok güzel ve fazla şeyler atıyorum.
Mutlaka takip edin. TikTok'ta tuana zeybek kırk beş. Bu sosyal medya hesaplarımı da buradan söylemiş olayım. Kwai de Tuana Zeybek ve Zeybek ailesi. Hiçbir yerde bulamayacağınız aşırı komik içerikler var. Ben olsam kaçırmayın derdim yani bu şekilde. Şimdi arabada babamları bekliyorum. Onlar da anneannem için üzüm kesiyorlar. Arkadaşlar şimdi biz e, yola çıktık.
Hani ben
Bu arada babam bizi almaya geldi.
Ağaç kakan Woody.
Biraz önce ağaç kakan gördük ve annem bir şeyler dedi. Anne tekrardan alalım.
Ağaç kakan Woody.
Evet. Gerçekten ağaç kakan gördük arkadaşlar.
Eskiden çizgi film var.
Babam gösterdi. Ve gagası çok değişikti. Yani evet, uzun bir gagası vardı.
Uzun, ince, çivi gibi.
İlk defa gördüm. Bu da bir şey yuvası kesin ama yani arkadaşlar yazlık eviniz böyle bağ gibi bir yerdeyse kesinlikle bir sürü daha önce hiç görmediğiniz hayvan ya da kuş türü
Canlılara.
Dün kurbağa gördük kanalın içinde.
görüyorsunuz. Dün evet, ama kurbağa artık bana değişik gelmiyor. Ama ağaç kakan görünce bir ne bileyim.
Sonra bu kalemon gördük.
Bu kalemon.
Evet.
Bayağı iyi arkadaşlar.
Yani kertenkele. <laughs> Kertenkele, bu kalem.
Bir, eğer bir daha böyle e, değişik bir kuş türü ya da hayvan türü görürsem size mutlaka çekeceğim.
Bir şey diyeceğim, şöyle düşünün. Apartmanımızda apartmanımızda kuzenimiz şey demişti. Biz de işte bu kalemi ne gördük demişti apartmanın içinde. Ama ben çok inanmamıştım.
Ay yok artık. Hayır ya. Doğru değildir bence. Şimdi böyle yola devam ediyoruz.
Onun yerine bence bir şey görmüş olabilir P ile başlayan.
Bu arada size bir şey soracağım. Ee, daha önce siz böyle hiç değişik bir kuş türü ya da hayvan türüne rastladınız mı? Rastladıysanız yorumlara ne olduğunu yazın mutlaka, çok merak ediyorum. Anneannemin evine girmiş bulunmaktayız şu anda. Çok heyecanlıyım. Anneannemin evi şu anda mis gibi kokuyor. Yani anneanne yemeği gibi bir şey yok sanırım. Şimdi anneannemin yanına gideceğim. Şurada bir outfit check arkadaşlar. Dırı dırı dıt dıt. Ya arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Bunlar diyet bozdurur. Bunlar o kadar güzel ki. Ya inanamıyorum, anneannem gerçekten yine yapacağını yapmış. Pişileri pişirmiş. Bizi de çağırmış. Yani doyacağız bugün. Bugün doyacağız. Ve karşınızda anneannemin bize hazırladığı kahvaltı menüsü. Ya anneanneme bir misafir olarak gelmek de bir başkaymış yani. Ben bunu da sevdim arkadaşlar. Şimdi bunları afiyetle yiyeceğiz. Daha sonra bir yere daha gideceğiz. O da şimdilik sürpriz olsun. Size söylemeyeyim. Ama hafif bir tüyo vermek e, gerekirse boyayla alakalı bir şey. Bakalım tahminlerinizi videoyu durdurup yorumlara yazın. Evet, şimdi geldik ve bekliyoruz hala daha. Yani birazcık sürecek sanırım annemin işi. Size sonucu da göstereceğim.
Ve sonunda şu anda artık şükürler olsun ki kuaför işimiz bitti ve yemek yemeye geldik. Ve arkadaşlar yedi saat süren saç, annemin saçı gördüğünüz gibi saç bence çok iyi oldu. Ve sonunda artık yorgunluk pizzası yiyebileceğim. Gerçekten o kadar uzun sürdü ki inanamıyorum. Sana sarı çok yakışır.
Sen in önden. Sen önden in. Bir, dur bir dakika, ben önden ineyim. Bekle bir.
Arkadaşlar çok şükür, çok şükür bugün de doyduk demek istiyorum. Gördünüz mü, düştü üzerime bir şey. Gerçekten göbeğim çıktı bu arada bugün. Lütfen bana kilolusun gibi yorumlar atmayın. Çünkü vallahi billahi çok kırılıyorum. Zaten şişko olduğumu düşünüyorum. Annem de saçlarını yaptırdı. Ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum. Her zamanki gibi rutinimi yaptım aslında. Sarı rutinim tekrarladı.
Ben anneme diyorum ki artık sarı boyatma ama sarıyla kendini iyi hissediyormuş.
Son, <laughs> hayır, son on yıldır sarıyım. Hatta on beş yıldır.
Anne bence bu son sarın olsun.
Son on beş yıl.
Bir dahakine bak koyu renk yaptır, sonra sarı denersin.
Tamam. Anlaştık.
Tamam.
Anlaştık. Tamam.
Anlaştık arkadaşlar. Siz de bu arada annemin saçının ne renk olmasını istiyorsunuz yorumlara yazın.
Şimdi Murat'tan çıktık arkadaşlar ve e, şey beyaz göz kalemi istiyordum biliyorsunuz ki en sonunda aldım. Ve son bir tane kalmış. O kadar zor bulduk ki ama bulduk. Ve almayı da başardım. İnşallah memnun da kalırım. Bu arada siz beyaz göz kalemi seviyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın. Şimdi e, yürüyoruz artık eve doğru.
Eve doğru yol alıyoruz aslında.
Evet.
Yazlık eve geçeceğiz.
Aynen arkadaşlar. Çok sıkıldım zaten şehirden. Artık bir an önce gitmek istiyorum. Yani bunu benden duyacağınızı hiç düşünmezdim.
Kalabalık sıktı mı?
Sıktı. Ama bundan, bunu benden duyacağınızı hiç düşünmezdim. Ama duyuyorsunuz. <laughs> Neyse şimdi artık eve doğru yürüyoruz. Şimdi artık arabaya bindik ve e, eve doğru yola aldık artık, yazlık eve yani gidiyoruz şu anda. Ve gerçekten çok yoruldum. Bugün birazcık yorucu ve biraz sıkıcı bir gündü. Çünkü yaklaşık yedi saat boyunca annemi bekledim.
Aynen yedi saat sürdü
Alışverişin dibini vurdu.
yedi
kuaför.
Tuana annene göstereceğim mi?
saat, evet. Gösterdim.
Gösterdi ki.
Ha.
Yani yedi saat kuaför sonrası artık birazcık bir bitkinlik tabii ki de oluşuyor arkadaşlar.
Ev.
Alışverişin dibini vurduk.
Bu arada Tuana oda turu ve ev turu en yakın zamanda gelecek.
<laughs> Evet arkadaşlar. Oda turu ve e, ev turu en yakın zamanda gelecek.
Arkadaşlar takipte kalın.
Yeni evde akşam rutinleri, sabah rutinleri hepsi gelecek. Mutlaka takipte kalın. Ee, benim videom buraya kadardı. Bugün böyle yoğun bir gündü. Size bugünü vloglamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.